Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bug Simulator oynuyoruz. <laughs>
<laughs>
Bug Simulator. Evet abi.
Bak Simulator.
H1Z1 diyemedik. Evet taklacılar. Bug Simulator oynuyoruz. Oğlum ne kadar çok bug'lı lan bu oyun.
Hoş bulduk. <laughs> Abi öyle hakikaten bak iki kişilik oyun açıyoruz. 5 kişi çıkıyor.
Aynen ya. Bir giremedik arkadaşlar oyuna ya.
Öyle bir oyun yani bak.
İşte yalnız o gözlüğü şiretle bak Mete.
Abi
Mete o gözlüğü şiretle kardeşim.
gözü şiretlemeye göster de şiretleyeyim kardeşim. Allah Allah ne yapayım, yanlarını ayırıp camlarını mı sökeyim?
Vay kardeşim benim. Meteciğim birinciyiz.
<clears throat>
<laughs> Dedi ve öldüler. Ses gelmiyor abi. Bugün inanmamış Mete. Abi nereye iniyoruz?
Abi hem solda iki tane ev var, solda iki tane.
Bak hemen altımızda ev var. Görüyor musun? İki, NNE. O mu?
Ne aynen aynen aynen.
Tamam kardeşim tamam.
Gel abi.
Abi oraya doğru direkt iniş yapıyorum var ya.
Bak var.
Birileri inerse yemin ediyorum bak sıkarım otobüstelenle.
Abi en soldaki eve inen var. En sağdaki eve iniyorum. Yola indi biri. Biri yola indi.
Abi o zaman direkt girip lootlayalım buraya.
Aha süper, sen gelmişsin.
Aynen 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 aynen. Abi yapıştır. Oğlum bunu ne yapacağız lan?
Oğlum pompiş alırlarsa var ya bitirirler bizi.
Silah yok mu? Abi burada var ya yemin ediyorum hem de tuvaletteyiz Mete.
Abi bak bak şurada otobüs delen var yerde. Ama ben çıktım tuvaletten abi. Sen de <laughs> tuvalete girme.
<laughs> Ulan ya dur bakayım bir. Abi şimdi bak Meteciğim buradan çok deli olaya girmemiz lazım.
Aha. Abi orada. Abi geliyor birileri.
Gelsin abi gelsin. Gel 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 gel. Pusu atalım. Araçla geldi adam. Şunu kapat, şunu kapat abi. Oğlum nasıl bir çelişkinin içerisine düştük biz?
Abi nasıl? Biz dostuz dostuz dediler, birbirlerine vurdular bunlar orada.
Gösterme. Lan oradalar, oradalar. Bu kapıdalar abi.
Şş, gördü mü?
Aa, yok görmedi galiba bilmiyorum. Mete. Oğlum kendini gösterme, pusu atalım.
Abi pompiş var heriflerde.
Ha, pompiş mompiş arkadan gelmez.
Bu eve gelirler bak, gel yataklara çık. Gidiyorlar mı acaba?
Bakayım abi. Dur şu camdan baksana abi. Dur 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 dur. Abi ni.
Aa sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Biri geldi. Kaç kaç gel buraya gel. Buraya gir buraya. Tamam.
Aa öldüm.
Ah be. Ulan bayağı da sıktım ya.
Abi nasıl ya? Ya nereden sıktı?
Kaç canı kalmış? Abi 9 canı kalmış.
9 canı kalmış.
Ya 3 tanesini de yedirdim ya. Abi ne yapayım gözünü seveyim.
Abi. Hayır ben bir de nereden sıktığını şey yapamadım ki. Camdan mı sıktı?
Camdan sıkmış abi sana.
Camdan, tam camdan bakıyordum ya.
Sana tam sıktı. Kapıdan içeri girmeye çalıştı. 9 canı kaldı ya.
Ulan çakal. Neyse aksiyonlu başladık abi gel.
Öldü mü lan acaba? Öldü mü acaba?
Ölmüştür büyük ihtimal. Düzeltemez abi o 9 canı.
Çünkü hiç gelmedi buralara. Bak henüz şey yaptım, lootlamaya falan gelmedi yani.
Yani iki tane Gauss basması lazım. Kan kaybettiği için iki tane Gauss basması lazım.
Yok, öldü bence o.
Kesin ölmüştür yani. Neyse abi kanın yerde kalmadı.
Aynen.
Gel.
<laughs> Ya arkadaşlar ama sıktım yani.
Gel abi hemen bir tane daha sallayayım ben.
3 tane sıktım. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim kardeşim? Gönder gelsin Meteciğim.
Ya hep ya arkamızdan sıkıyorsunuz ya böyle kan kaybımızdan yararlanıyorsunuz.
Aynen ya.
İzliyorsunuz oğlum.
Ulan ya. Abi üzüyorsunuz ya. Bu sefer güldürmedi.
O ikinci olduğumuzda bak ikinci olduk gözlük kırı. Adamlar acaba şunu mu diyor? Ulan ikinci oldunuz gözlük kırdı çocuk. Birinci olsak kafasını falan kırar herhalde, biz bunlara izin vermeyelim mi diyor.
Aynen. Abi hatta bırak gözlü kırmayı, sen ikinci oldun da gözlüğü direkt şiretledin ya normal yaşamda.
Ne diyor bu? Ben anlamadım.
Direkt şiretledi yani adam.
Ha işte öyle şiretleniyor gözlük. Doğru diyorsun bak. Aynen doğru diyorsun abi.
Aynen abi. <laughs> Bam diye vurdu abi herif yere. Hadi bakalım.
Camını çıkarttım gözlüğün ya.
Birinci olursak abi direkt o zaman 3 tane gözlük şiret diyorsun abi. Ona göre.
Üstüm falan parçalayacağım. <laughs> Tişörtü şiretleyeceğim şey üzerimdekini. Bu arada ben şeydeyim, arena bölgesindeyim.
Aynen abi.
Sen neredesin abi?
Abi ben de loading'deyim. Herhalde direkt beni operasyonel bir şekilde şeyden atacak diyecektim ki girdik.
Operasyonel bir şekilde sallayacak diyor.
Tamam.
Geldin mi? Ha geldin.
Geldim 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 abicim.
Tamam. Çıkar o şapkayı. Soyun.
İlkenin günah <laughs> İlkenin günahı olmaz abi.
Tamam geldin. Soyunuyorsun Selimciğim.
<laughs> İlkenin günahı olmaz.
Abi soyunuyorsun. Tabii tabii biz de hep öyle.
İkin, aynen İlkenin günahı olmaz arkadaşlar. İkinci elde bakalım neler yapabileceğiz.
Bir arkadaş şey yazmış yorumda. Abi ilk elde ikinci olduğumuz şeyde ilk elde ölmedik ya.
Hı hı.
Arkadaşlar şey yazmış. Abi ilk elde ölmediğinizde yanlış videoyu izliyorum sandım bir an demiş.
<laughs> Abi NNE.
Abi sen de izle. Devam devam ben seni görüyorum. İn.
Tamam.
İn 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 in.
Buradan direkt şeylere inelim abi. Buraları lootlayalım bir güzel.
Hop arkadan bir kişi daha gidiyor.
Bayağı bir adam iniyor mu?
Sağdaki şeye inecek. Sen soldakine in. Oo orası karışır hocam.
Abi karışacak. Yapabilecek bir şey yok abi. Ben buraya girip hemen lootlamam lazım. Lan! Nerede oğlum? Oo, R15 diyorsun.
Ne var? Abi çabuk çek çabuk çek. Hiç durma çabuk çek.
R15 diyorsun. Birilerim var. Dur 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 dur.
Var abi var.
Bir saniye bir saniye dur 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 dur. Tepede biri.
Ben şuradan bir gaz bastım.
Aa sen misin lan?
Abi benim abi o benim aman.
Abi lan oğlum.
Aman abi üstümde ok var.
Ödüm koptu gözünü seveyim ya. Lan oğlum ben seni buraya indiğini hiç görmedim ha.
Abi ben Rainbow Six'teki rehine değilim dur.
Ya abi böyle bak heyecan yapıyorum ondan sonra çatır çatır arkadaşlarıma da sıkıyorum.
Abi ben o heyecanı biliyorum ya. Biliyorum o heyecanı yani anlayabiliyorum seni.
Abi böyle var ya mouse'un üzerinde ya direkt böyle ya tak. Canlı bir şey gördüğüm anda indiresim geliyor.
Sıkın.
Abi bu arada ben şeye gireceğim. Karavan var. Çok deli sıkıyorlar abi.
Okey abi.
Millet çok deli sıkıyor. Hı. Hop.
Abi
Kaçma. Ne oldu?
Abi bak bak şurada şurada. Aldım.
Adamsın.
Aldım aldım ama kan kaybım var. Beni 2 dakika bir koru.
Abi bende şey var. Atayım sana.
Tamam tamam.
Vereyim mi?
Yo yo şey basacağım ya, Gauss basacağım. 2 dakika koru beni abi. Etrafına taramalıyla bir baka dur.
Okey okey okey. Koruyorum abi. Koruyorum koruyorum. Bir dakika dur.
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin?
Abi aynen. Niye anonim oluyorsunuz? Ha?
Ha, aklını alırım adamın.
<laughs> Yalnız abi çevrede adam kaynıyor.
Adamın aklını alırım.
Bizim buradan çıkmamız lazım. Mete gel.
Bir an önce. Şey karavanda bir şey var mıydı?
Abi karavanda aldım. Gel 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 gel.
Aa bak buranın sol tarafına iki kişi düşmüştü. Birini aldım ben. Tamam mı? Sol tarafına, duvar arkasına iki kişi düşmüş.
Tamam tamam. Oo güzel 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 güzel. Şey var, pompiş var.
Abi alırım.
Abi pompiş sana vereceğim.
Mermisi var mı? Bak ben pompişi aldım. Mermilerini al sadece.
Tamam. Abi şunları alalım. Aa bir dakika dur. Kaçalım abi buradan. Gel abi gel gel. Köşeden atayım sana.
Salla abi hemen.
Şimdi sana pompiş var değil mi sende?
Bende pompiş var. Mermi salla sadece abi.
Mermilerini gönderdim. Hepsi burada abi. Al.
Okey.
Abi çok deli olaya girdik taklitçiler.
Şu karşıdaki merdivene bakar ol. Şuradan şey yapacağım.
Tamam.
Duvarın arkasına bakacağım. Bir saniye.
Tamam kardeşim. Merdiven bende.
Geldiğimiz tarafta kimse yok. 86 kişi kaldı.
Çok iyi.
Abi yakındalar ya.
Abi o zaman hiç çıkarma kafayı. Bir dakika. Çıkarma gitsinler.
Aman.
Şşş.
Kafanı kıracağım seni.
<laughs> Oğlum senle bir Dead Rail mi oynayalım lan bir ara?
Yapalım abi aynen. <laughs>
Aa, aynen ya. Abi şunları ben şiretleyeyim hemen.
Ya nasıl ışık vuruyor? Nasıl ışık vuruyor ya?
Aynen öküz gibi ışık var ya.
Güneşte şey. Bunu yeni mi getirdiler arkadaş?
Oo birileri var Mete gel gel. Buradan çıkma abi. Buradan çıkma, pusu atalım.
Buraya mı pusuyoruz? Durduğumuz yere mi pusuyoruz?
Aynen aynen gel abi gel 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 gel. Buraya pusalım.
Abi sen o tarafa bak. Ben de bu kapıdayım.
Tamam. Solumuzdan geliyorlar abi. Alacaksınız oğlum boruyu bu sefer.
Abi
Nerede oğlum bunlar? Arkadan geliyor ses. Şeyin arkasından tam şuradan geliyor abi.
sen de
Bak baktığım yönden.
oradan mı geliyor?
Aynen.
Tamam dur şu evin içinde bir dur haritaya bakayım. Ulan haritada işaretlenmedi ki gidelim.
Tamam. Abi
68 kişi. 67.
buraya geleceğiz.
66.
Şu arkada galiba bunlar evlerin oradalar ya. Bize yakın değiller. Şu karşıda arabam var.
Öyle mi diyorsun? Karşıda araba var ya aynen.
Değil mi?
Bir dakika o araba mı? Dur.
Yok yok minibüs o ya.
Minibüs mü? Normal minibüs değil mi?
Şu karşıyı da lootlayalım o zaman öyle geçelim abi. Gel bakalım. Gel gel. Burayı lootlayalım öyle geçelim abi o zaman. Henüz yer işaretlenmedi. Rahatız.
Okey. Ben arkaya da bakıyorum. Gelen giden yok.
Oo first aid var bak burada alabilirsin.
Abi onu aldım. Tamam.
Ya bu kafalık motosiklet kaskı mı daha iyi koruyor yoksa normal?
Motosiklet kaskı daha iyi koruyormuş abi. Onu da yazmış arkadaşımız. Yani kafadan tek vuruşta gitmiyormuşsun. Yani canın gene bayağı gidiyormuş ama yani adam mesela kafaya denk getirse kasktan dolayı çıkmıyor, vuramıyormuş seni tek vuruşta önünde kapattığı için.
Bu tactical helmet daha iyi olması gerekmiyor mu abi?
Mantıken öyle ama tactical helmet'in önü açık fark ettiysen.
Aynen.
Kafaya taktığında önü açık kalıyor. Önü açık kaldığı için de kurşunu surattan yiyince ölüyormuşsun abi direkt zaten yani haliyle.
Surattan yediğin zaman. Aynen. Gerçi H1Z1 oynuyoruz. Mantık aramak biraz hata olur ama.
Aynen abi <laughs> yardıracağım onu da.
Lag Simulator ya. Bug Simulator, Lag Simulator. Abi ne yapalım biz o zaman ufaktan yola koyulalım Mete.
Aynen zaten işaretlendi abi. G6'dayız biz.
Aynen.
Abi şey güney batı yapacağız. SW.
Mete gel abi yanıma bir gelir misin? Bir şey yapacağım abi, birinci olacağız gel.
Geliyorum abi.
Gel abi.
Ne yapacağım ben?
Takladı tukla, takladı tukla, takladı tukla, takladı tukla. Abi sana takladı tukla büyüsü yaptım.
Tamam, tut.
<laughs> Adamı görüyor musun?
Dur bakayım.
Hemen olaya girdi.
Yap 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 yap.
Abi taklici. Bu ne oğlum, bu ne?
<laughs> Bak böyle yapıyorsun gelip arkadan sıkacaklar şimdi.
<laughs> Aynen ya. Abi devam, devam, devam.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
SW yapacağız. Gel buradan abi.
Nereden?
Takip et beni. Aşağı ineceğiz barajdan.
Neredesin abi?
Biraz sıkıntı.
<laughs> Vay. Abi.
Abi şu adamı öldürdüğüm yere gel. Geriye.
Ha tamam tamam, geliyorum kardeşim. Bir dakika, bu arada şunları da alalım mı? Çok aç göz bir adamım ya. Oğlum al şunu, tamam. Elimde R15 var, pompiş var. Su tabancasına gidiyorum ya. Geliyorum kardeşim. <laughs>
Üzerimi metalleyin. Ne varsa atın üzerime.
Abi bugün birinciyiz. Yani Mete her ne kadar inanmadıysa da. Gerçi Mete inanmadığı zaman birinci oluyoruz biz genelde.
Aynen bak geçen yine inanmadım ikinci olduk.
<laughs> Aynen ya. Bakalım bu bölümde neler yapabileceğiz taklitçiler.
Lan abi ama merdiven var ha. Ben aşağı
Abi Mert insan gibi insene oğlum aşağı.
ölüyordum biliyor musun az kalsın.
<laughs> Aynen fark ettim. Dedim oğlum herif nereye uçtu ya bir anda. Yalnız Mete burada birileri olabilir abi.
Allah Allah.
Burada birileri olabilir Meteciğim.
Abi
Bak konuşurken bile taklaya giriyorum oğlum. Heyecan basıyor beni bu tarz şeylerde ya.
bu oyun heyecanı çok yaptırıyor ya. Tüyleri çok diken diken ediyor bu oyun.
Aynen, her ne kadar bug da olsa, Bug Simulator da olsa tırsıtıyor abi.
Tırs diyor. Şu kapıdan geçtin mi?
Gel gel. Gel, buralar serbest.
Abi burada vakit kaybetme gel gidelim.
Oo.
Alacağını al.
First aid var. Hadi gidelim abi.
Al onu gidelim. 54 kişi kaldı.
Böyle bir çanta manta görürsen abi söyle, bir şiretleyeceğim ya.
Tamam abi sen bayağı gaz kullandın ya.
Ha bitti, gasum kalmadı.
Sana ben bir tane first aid atayım mı?
Yo, first aid'im iki tane var.
Ha güzel tamam.
Ama %95 canım var, tamam, onu %100 yapmak istiyorum yani. Ha, benim milletten ne eksiğim var hesabı.
Hmm. E sana gaz atayım kardeşim. Al. Al bir tane gaz atayım.
Abilerin abisi var.
Al bir sus Mete artık konuşma <laughs> gözünü seveyim.
Ya al şunun için ne konuştun ya?
Al ya al sar onu ya.
Sar bacağına mı sarıyorsun, eline mi sarıyorsun, diline mi sarıyorsun?
Aynen ya çayına mı sarıyorsun?
<laughs> Çay.
Ya bu arada canım. Aa bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Mete kıskanacaksın beni oğlum. Bak çayım vardı burada unuttum senin yüzünden. Bir dakika bekle.
Harbi mi?
Aynen.
Afiyet bal şeker olsun. Abi benim demleniyor ya.
Arkadaşlar bol çaylı bir H1Z1. Hem çaycıyla hem de çayla.
Haydi bakalım. Arkadaşlar çay verenleriniz çok olsun ya.
Oh mis gibi.
Su vereniniz, çay vereniniz çok olsun.
Mete şu an kafayı yiyorsun değil mi? <laughs> Ya içme onu işte.
İçme onu, içme annem onu, içme.
<laughs> Onu içme bak Selimciğim içme bak kıracağım bir tarafını.
Şunu ya bak, her şeyi yap, onu yapma, o pisliği yapma işte benim karşıma. Şunu yapma ya.
Abi.
Bak işte
Oh.
sıkarım lan. Yemin ediyorum sıkarım.
Aman aman dur tamam. Abi mouse'dan şöpürdettim sana bak. İyice kıl oldu ya.
Adam içmedi, böyle sünger gibi emdi çayı ya.
<laughs>
Vakumladı orada çayı. Abi SW yapacağız, NW yapıyoruz.
Abi hadi bakalım.
Şuradan tepeye çıkıp geri yardıracağız.
Hı. Abi o zaman aynen şöyle çıkalım abi ufaktan. Bizim arkamızda ne vardı? Pleasant Valley mi vardı? Yok lan çıkmıyor oradan. Pleasant Valley mi vardı Mete?
Abi galiba Pleasant Valley kaldı arkamızda. Aa karşıda biri var.
Hop.
Karşıda adam var. Gördün mü?
Gördüm gördüm Mete gördüm.
O bizi gördü mü acaba?
Bilmiyorum abi bilmiyorum. Şöyle saklanacağım ben. Çok açıktayız.
Abi gel biz bu taraftan gideceğiz. Tamam mı? Ne yapsak arkamızdan gelir mi diyorsun? Ne diyorsun?
Gel gel gelir abi. O ormana doğru gitti. Gördüm.
Harbi mi?
Karşıda ormana girdi aynen. Peşine düşelim mi abi? Amansız takibi sinemalarda.
Oğlum. Oo gaz salınıyor. Abi koş.
Abi bizim gitmemiz lazım. Tamam o ormana girdi Mete.
Tam biz de SW'ye gideceğiz gel.
Oğlum SW mu?
Ormandan gideceğiz biz de.
Aynen o da gidiyor. Aynen o da gidiyor. Yalnız dikkat et. Oğlum zıplasana lan.
G6. Oo SW abi yapıştır yapıştır yapıştır, gazın içinde kalabiliriz. Çünkü gazın yakın olduğu yerlerde şey.
Okey okey. Tamam devam abi. Yalnız dikkat et Mete tam oraya doğru gitti. O da SW'dan yardırmıştı kardeşim. Takladı tukla takladı tukla abi.
Oğlum, o herif bize pusu atmasın lan.
Şş. Aynen oğlum bak. Öyle pusu musu ondan sonra uçmayalım.
Sis de var.
Ya sis atmayın işte oğlum. Sis atmayın şu oyuna ya.
Çay da içildi.
Oh mis gibi. Mis gibi çayı gömdüm Mete. <laughs> Arkadaşlar da şu an içiyor oğlum. İyice kıllanacaksın bak. Şu an 400 bin kişi çay içiyor Mete.
<laughs> Düşünsene 400 bin kişinin aynı anda <laughs> yaptığını.
<laughs> Abi direkt Mete yani vefat yani. Mete şok.
Direkt çaydanlığı <laughs> direkt çaydanlığı dökün üstüme.
Mete manşet. Aynen. Abi nereye doğru gideceğiz şimdi ya? Taklitçiler ne yapalım? Yalnız ben bu çayı içerken herif böyle mıhlamasın bizi.
Ya oğlum. Abi aynen dur. Aman diyeyim. Tırsıyorum zaten adam gelecek diye.
Güvenli bölgede miyiz biz ya? Bir bakayım. Yo, F6.
F6'dayız abi.
Ha, şu an için güvenli bölgedeyiz. O yüzden dikkatli ilerleyelim. Yani çok da fazla acelemiz yok gibi.
Zaten ilk gazdan çok ölmüyoruz ya. Abi gaz geldi mi kırmızıyı arkana alıp koşuyorsun.
Aynen aynen. Arkadaşlar da yazmışlar sağ olsunlar.
Aha.
Yani kırmızı arkanda kaldığı sürece gazdan çıkıyorsun değil mi Mete?
Aynen öyle. Ya bak şaka maka hem kendimiz hem de arkadaşlar sayesinde bayağı geliştik be abi.
Ya abi benim sevdiğim olay bu zaten ya. Yani
Aynen bak hakikaten.
taklitçilerle, çaycılarla birlikte oynamak abi ateş geliyor. Yani beraber oyunların tadını çıkarım.
Sıkmayın oğlum sıkmayın.
Hani biz direkt böyle zank diye pro gibi girsek tamam onun da keyfi ayrı ama biz bundan daha çok zevk alıyoruz.
Tabii canım tabii. Ya bizim hiçbir zaman şeyimiz olmadı ya. Burada en mükemmel oynanışı göreceksiniz. Pro'yu göreceksiniz diye bir şey olmadı bizde hiç.
Yok yok kesinlikle.
Biz muhabbet.
Yani biz aynen biz muhabbet eğlencesine arkadaşlar. Gırgır şamata yani. Troll. Hepsi var.
<laughs> Troll.
Sıkın. <laughs> Troll. Troll deyince Tunç aklıma geliyor.
Çay da var. Ne istiyorsun? Vereyim mi çay?
Abi ben çayımı içerim ya. Oh mis gibi.
Aha.
Hı? Hı?
Bak sen ne zaman çay içsen bir şey oluyor. Dur abi içme ya.
Vallahi ya içme o çayı bırak Selimcim.
Cengiz dur baba.
<laughs>
Baba arama dur.
Dur Cengiz arama gözünü seveyim. Abi nereye gideceğiz ya? SW'dan devam değil mi? F7'deyiz ha bu arada.
Ay.
Ha, F7 ortalara doğru ilerliyoruz tamam.
Kurşunla şu ağacın üstüne kurşunla şu ağacın üstüne Fethi yazasım var ya.
Vay kardeşim benim.
Fethi Dede Ormanı.
Bu arada Fethi Dede'nin lanetini oynayacağız biliyorsun değil mi?
Evet evet.
Minecraft'ta.
Aynen. Sürpriz.
Tamamen bize özgü bir harita geliyor arkadaşlar. Yakında. Fethi Dede'nin laneti.
The Map of Fethi Dede.
Vay yabancılar bile oynayacak. Hatta PewDiePie bile oynayacak onu bak görürsünüz. <laughs>
<laughs>
Oğlum Selim dede oynamış. PewDiePie kim lan? <laughs> Alırız aklını.
PewDiePie geçenlerde bir Türk yapımı oyun var abi. Onu oynadı.
Hı hı.
Korku oyunu. Ben ne zamandır aklımda çocuk da sağ olsun bana Kerim Kumbasar'dı hatta yapımcısı. O bana key de yolladı. İstersen arkadaşlarına da verebilirsin.
Hı hı.
Videosunu da çekebilirsin diye. Ben ne zamandır çekeceğim yani bir önceden oynamıştım zaten.
Bana da göndermiş de ben de bir türlü giriş yapamadım ya.
Abi hep bir şey girdi araya. Bir türlü giremedim.
Aynen.
Hep aklımda. O gün PewDiePie'de oynamış. Bayağı şey olmuştu. Manşet olmuştu. İnşallah gönlüne göre verir yani. Rabbim de.
Aynen ya. Ya Türk oyun yapımcılarını desteklemek gerekiyor ya.
Türk. Tabii tabii kesinlikle.
Yani bizimkiler de yapsınlar kardeşim bir şeyler. Oynayalım yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Varsa öyle Türk oyunları, yani özellikle Türk geliştiricilerden bize gönderebilirsiniz.
Aynen. Tabii tabii. Yani arkadaşlar mailden sallamanız yeterli.
Oynarız yani.
Ben göndersem oynar mısın demenize gerek yok. Mailden salla hocam oyunu.
Aynen.
Gerisi bende. Sen rahat ol.
Aynen öyle abi.
Yani.
Bu arada Meteciğim biz neredeyiz abi?
Abi yürü yürü. Ben de şu anda birisi online oldu Steam'de.
Var mı daha yolumuz?
Ha göremedim.
Aynen.
E7.
Şehzade mi?
E7'deyiz. Aynen.
Aynen bende de. Uyuz herif şimdi mi şey olunur lan? Online olunur.
He?
Tam şeye bakarken. <laughs> Şehzade hani. Bizim eski takipçilerden.
Selamlar kardeşim. Abi bir dur bakayım orada.
37.
Dur. Lan hiçbir şey göremiyorum ya. Orman öyle bir sisli ki.
Aynen ya. Oğlum çok fena sis atmışlar buraya ya.
E7'deyiz. E7 güven.
Hop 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 kaç kaç kaç. Kaç sıkıyorlar.
Abi 36 kişi kaldı. Birine sıktılar öldü. Bu yakınlarda bir yerde AK-47 var.
Aynen fark ettim abi. Meteciğim şöyle. Şimdi biz nereye doğru gideceğiz? Haritanın durumu nedir? Bence bu radyo istasyonunda bitecek ha.
Büyük ihtimal. Abi benim tavsiyem şu. Benim önerim şu. Bekleyelim yeni yer işaretlensin öyle gidelim.
Okey de biz burada çok açıkta değil miyiz?
Evet öyleyiz.
Değiliz.
Nereye girsek? Gel ya gidelim gel.
Aynen abi. Bu ne oğlum? Biraz sıkıntı.
Biraz sıkıntı.
Sinemalarda. <laughs> Adam Steam'den yazıyor da. Abi şöyle gidelim. Ne yapacağız şimdi? Aa, gözüm kaşındı.
Abi şuradan dereye girelim.
Bir böyle bir çimelim oraya abi.
Aynen oraya bir çimelim abi. Böyle ayakları üstümüzü başımız.
Abi çok takla değil mi ama ya? Çok takla değil mi abi?
Ulan şuradan bir yaratık çıksa şöyle zıgonks diye.
Aynen zıpam diye böyle çıkıyormuş.
Abi dur çok terse gidiyoruz. Orası bizi öldürür. Gel geri gel.
Şeyden mi gidelim abi? Ha tamam.
SW abi bizim olayımız. S yani ya W'ye gideceğiz.
Tamam.
Dur bakayım W diyorum. Ya S'e gideceğiz. Evet S gideceğiz biz sadece artık.
Oğlum S mi W mu lan?
S. Aa, you have been disconnected yazdı bende.
Nasıl ya? Önümde kayboldun.
Aynen abi, you have been disconnected yazdı.
E tam da çay içiyordum ben.
Vallahi. Yukarıda yazdım Mete öldü falan diye sağda solda.
Yo, hiçbir şey yazmadı abi.
Abi you have been disconnected yazdı. Şu an yokum. Sen de bir dağın içine doğru yok oldun ve gittin.
Yok, şu an ben oyundayım abi.
Yani şey, ben disconnect olduğum için öyle oldu galiba.
Ah be.
Aa, niye böyle oldu ya?
Ya Bug Simulator diyorum, inanmıyorsunuz işte. Ne oldu şimdi? Ha?
Cengiz!
<laughs> Ne oldu şimdi? Diyordum diyordum, inanmıyordunuz. Ne oldu şimdi?
Lan çamura saplanmış gibi kaldım <laughs> burada.
Ulan Mete gelecektir ama gelir mi?
Abi mıh gibi, mıh gibi kaldım.
Bekle bakayım.
Sanmıyorum abi. Dur bakayım, birazdan öleceğim galiba.
Abi ben nereye doğru gideceğim oğlum?
Abi S S S gideceğim.
S. Tamam.
Lan ne yaptık da you have been disconnected? Düzgün düzgün oynadık ya. Kimsenin malına etine sütüne kış demedik yani.
Aynen ya. Abi Bug Simulator, Lag Simulator. Diyorum sana, inanmıyorsun Mete.
Ya bölümü vallahi öyle abi.
<laughs>
Bölümün başında da tertemiz almıştım adamı ya. Tıkırt diye bir adam da almıştık yani.
Yapma be kardeşim ya. Evet, çok da güzel almıştın.
Sendeyiz ya.
Tamam abi, 26 kişi kaldı zaten.
Sendeyiz, devam. Bak.
Birazdan bitecek yani.
Aynen devam. Bak bende 30 gözüküyor mesela. Sendeyiz abi, hadi bakalım.
Mete E8 D7'deyim. D7'den E8'e nasıl gidebilirim?
D7'den E8'e mi gideceksin?
Aynen.
Abi şey yapacaksın. SE.
SE. Tamam kardeşim.
Aynen.
Okey.
<clears throat> Güney batı ama güneydoğu yapacaksın.
Ha gördüm, tamam.
SE'ye gideceksin.
Bu büyük dağda bitecek bence abi bu ve çok takla olaylar yaşayacağız. Ulan Mete, bir de birinci oluyormuşum var ya.
Süper olur be. Süper olur abi.
Tarihin yok ya oğlum, sensiz olmaz da.
İyi ki ölmüşüm derim yani.
Yani böyle birinci olursam bilmiyorum, herhalde tarihin şeyini yaşarız burada ya biz. Kafayı yerim yani.
Kesinlikle. Yalnız ben hala oyundayım biliyor musun? Hala böyle dönüyorum etrafında. Üzerimde
Belki gelir ya, belki gelir Mete. Sakın çıkma oyundan.
silahlar falan. Yok yok abi, çıkmıyorum. Arkadaşlar şu dakikadan sonrasında olanları merak ediyorsanız Selim abinin kanalına gidip oradaki videodan da izleyebilirsiniz burayı. Zaten aşağıda yorum kısmında da bölüm sonunda da bahsedeceğim. Link bırakacağım.
Abi aynen. Şöyle bakalım.
Şu an benim durumum biraz sıkıntı.
Biraz sıkıntı. <laughs> Ya işte bak, bu oyunun bu şeylerini hiç sevmiyorum Mete.
Abi sorma sorma.
Ya biz çok sıkıntı yaşıyoruz bu oyunu oynarken ya.
Sorma.
Bakmayın aslında hani eğleniyoruz falan ama ya böyle şeyler can sıkıcı işler yani.
Aynen öyle abi.
Yapma bunu işte. Yani bunu yapma bize.
Burada hayat durdu ya şu an. Güneş batıyor gibi ama batmıyor.
Lan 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 lan.
Aha. Ne oldu?
Abi ben ya oğlum şu radyo... Aa bir dakika, biri var.
Sık sık.
Patlat mermiyi. Öldürdün mü?
Vuracağım galiba. Vurdum lan. Öyle kaçarsın işte ama arkanda biri var taklacı.
Öldü mü abi? Senin arkandan biri var.
Ölecek o. Lan oğlum biri bana çok deli sıkıyor.
Aman.
Dur. Dur lan.
Aman. Aman.
Abi adamda AK-47 var ya.
O ormanda duyduğumuz AK-47 oydu o zaman.
Aynen aynen. Çok deli kapışıyorum şu an elemanlarla. Dur bakayım dur. Diğeri öldü mü? Hiç bakmadım üstte de ha.
Ben de burada güneşin oğlu misali güneşe bakıyorum ya.
Hop. Niş. Biri gitti abi. Oo.
Kaç kişi kaldı?
Abi deli çatışmalar var burada şu an.
Harbi mi?
23 kişi kaldı. Lan lan ne oluyor lan?
Ulan H1Z1.
Oğlum bir dakika biri. Oha alttan ne ara geldiniz ya?
Ölme! Öldün mü?
Öldüm ya Meteciğim.
Kaçıncı oldun abi?
13. olduk Mete.
13. Abi sağlık olsun be.
Evet aynen.
Sağlık olsun.
Aynen.
Taklaya geldik yani bu bölüm.
Aynen.
Hakikaten teknik anlamda da.
Tutunamayanlar.
Tutunamayanlar 2.
Ya aslında Mete'nin şu sıkıntısı olmadı. Belki olmasaydı belki devam ederdik ama konuşamadım lan. <laughs> Konuşamadım bile.
Yani bak orada bile taklaya getiriyor oyun.
Orada bile taklaya geldi. Ben çayı fazla kaçırdım galiba.
Ya
Arkadaşlar bu bölüm taklaya geldik ama bir sonraki bölüm belki bir şeyler yapabiliriz Meteciğim ya.
aynen. Ama yine de aksiyonlu, yine muhabbeti gırgırı güzel bir bölümdü.
Aynen. Aynen. Bu arada arkadaşlar yorum kısmında Easter Gamers TV yani Mete'nin kanalını link olarak bırakacağım. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mete'nin kanalına girip abone olabilirsiniz. Videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Eyvallah abi, çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde arkadaşlar sizler de bu videonun alt kısmında az önce de belirttiğim gibi Selim abinin YouTube kanalının linkini bulacaksınız. Yorumlar kısmında en üst sırada. O linke tıklayarak hem bu dakikadan sonra olanları hem de Selim abinin diğer kanalındaki diğer videoları izleyip onun kanalına abone olup ona destek olabilirsiniz.
Teşekkür ederim Meteciğim.
Rica ederim abi.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.